Evet arkadaşlar, şimdi marketten geldik. Şu büyük parçalarla bir başlayalım. Neler aldığımızı göstereyim. Şöyle renkliler için bu Omo'nun ne deniyor? Deterjanını aldık. Deneyeceğim. Memnun kalırsam zaten yine söylerim. Bir tane yine yumuş aldım. Stokluyorum biliyorsunuz. Peros'tan memnun kalmadığımı söylemiştim. Daha sonra Finish Quantum aldık yine. Diğer aldığımız bitmedi ama böyle indirimde falan denk gelirse almaya çalışıyorum. Bir tane şöyle Clear'ın bu yeni çıkan herhalde diye biliyorum. Bir tane bundan aldık. Şöyle Colgate'in diş fırçalarından aldım misafirler için. Biz elektroniklere geçtik artık. Daha sonra şundan devam edeyim. Bir tane şöyle saç tava aldık. Eşimle kardeşimle tantuni yapacağız. Ondan sonra bunları çıkarmadan göstereyim. Ne olur ne olmaz. Normal kıymayla şöyle kuşbaşı et aldık. Bunları şöyle poşetten çıkarmayacağım. Öyle dursunlar. Daha sonra baklavalık yufka aldım. Bununla tatlı deneyeceğim. Şöyle bir tane bu çitoslardan aldım. Bunları ben seviyorum. Bir tane normal çitos. Bir tane de Lay's aldım. Bunu da eşim seviyor. Bir tane bisküvi. Şöyle eticin. Daha sonra Gong. Bu nereye koydum, ikram falan da almıştım. Atıştırmalık çayın yanında çok güzel oluyor. Bu aralar ona sardık. Yine Ekici'nin bu peynirinden aldım. Biliyorsunuz bunu seviyoruz. Çok da memnunuz. Bir de bu tulum peynirini deneyeceğiz. Şimdi bunu aldım. Yine memnun kalırsam bunu da söylerim. Bir tane yine bu jelepon biber turşusu. Şöyle çekeceğim. Bir tane şöyle çiçil peyniri aldık.
Bu aç bitirlerden. Kaşarımız bitmişti. Kaşar peyniri aldık. Tantuni için lavaş aldım. Evde yapmaya zamanım yok çünkü onu. Şöyle Torku'nun salamını aldık. Yeni çıkarmış galiba. Bunu ilk defa gördük. Bir de bunu deneyeceğiz. Daha sonra şöyle Torku'nun şekerini aldık. 3 kiloluklardan. Şöyle bırakayım. Şöyle devam edeceğim. Bir tane dondurma aldım tatlı için. Sade. Bir tane Fanta aldık. Şöyle limonlu soda aldım bu kez. Sadeyi çok aldık bu aralar. Limonlu hiç almıyorduk. Bir tane normal biber turşusu aldım. Şöyle Migros'un nar ekşisinden aldık. Sos, nar ekşili sosmuş. Bir de bunu deneyeceğiz. Kemal Kükreri deniyorduk ama onlar bayağı pahalanmış. Bir de bu Migros'un kendi markasını deneyelim dedik. Sonra Nutmex mi? Nutmex diye okunuyor herhalde. Bir tane fıstıklısını, bir tane çikolatalısını aldık. Daha sonra bir tane de şöyle bulyon aldım. Bu da poşette kendinden geçmiş. Neyse. Daha sonra bir tane hibiskus aldım. Ayva reçeli tatlısı. Reçeli de denebilir gerçi de. Onu deneyeceğim. Şöyle çok az yine muz aldık. Bir tane mantar aldım. Bir tane yine olmazsa olmazım çekirdeğimden aldım. Ayva aldım. Tatlı için. Bir tane de küp şeker aldık. Aldıklarımız bu kadardı. Bunlar biraz burada havalansınlar. Ben yemeğe başlayayım. Daha sonra zaten silinecekleri silip diğerlerini de yerlerine yerleştiririm diye düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, ayva tatlısı yapacağım. O yüzden burada gördüğünüz gibi 3 tane ayvam var. Bu bizim için yeterli. Bunları hızlı bir şekilde soyacağım. Hazır yapıyorken nasıl yaptığımı sizlere de göstermek istedim. Şöyle şu arkadan gelen sesi kapatayım. Tamamdır. Şunları hemen hızlı bir şekilde soyup geleyim ben. Gördüğünüz gibi soydum. Kabuklarımı atmayacağım. Tenceremin altına yerleştireceğim. Arkadaşlar şöyle uç kısımlarını da aldım güzelce. Şimdi bunları şöyle ortadan ikiye böleceğim. Şu içlerindeki çekirdekleri var ya, bunları özellikle alacağım. Bunlar o rengi verecek kısımda bize yardımcı olacaklar ama asıl içerisine karıştıracağım şey daha enteresan ama daha sağlıklı. Şunları hemen şöyle bir alıp hızlıca geliyorum. Evet, soyma ve kesme işlemlerim bitti. Şimdi şöyle tenceremin içerisine soymuş olduğum kabukları yerleştiriyorum.
Ayvalarımı da şöyle alabilirim. Şimdi gördüğünüz gibi çekirdekleri bu şekilde. Bunları da içinden çıkarıp şöyle tenceremin içerisine atıyorum. Şöyle içlerine de birer tane koyacağım. Şunları hızlı bir şekilde hemen çekirdeklerini alıp geleyim. Ayvalarım kararmasınlar. Kararmalarını istemiyorum. Evet, geldik şeker aşamasına. Şöyle ayvalarımın ortasına neredeyse 2-3 yemek kaşığı olacak şekilde arkadaşlar şekerimi ekliyorum. Ben çok fazla eklemeyeceğim dondurmayla servis yapacağım için ama siz çok tatlı istiyorsanız bu miktarı artırabilirsiniz. Asıl detay bu arkadaşlar. Hibiskus ekleyeceğim içerisine. Bunun doğada çok bilinen faydaları var ama ben renk vermesi için bunu ekleyeceğim. O rengi zaten siz de göreceksiniz. Bu kadar yeterli, fazla olmasına gerek yok. Tadını da değiştirsin istemiyorum. Şimdi hemen bir de suyunu koyalım. Bir su bardağından çok az da suyumu koydum arkadaşlar. Şimdi ağzını kapatıp hemen ocağa alıyorum. Evet, gördüğünüz gibi efsane bir tatlı yapmış oldum. Hibiskusun ve çekirdeklerin rengi de çok güzel çıkmış. Rengi böyle kırmızı olmuyor diyen arkadaşlar, ayvanız tam olgun değilse rengine çekirdeği kırmızılık vermez. Bunu da belirtmiş olayım. Neden benimki kırmızı olmuyor gibi sorular sormamış olursunuz diye düşünüyorum. Hatta şurada bir tane hibiskusumun yaprağı da kalmış. Onu da şimdi alayım. O halde bize afiyet olsun.